Geldik paşam, geldik. Senin büyüdüğün yere geldik. Senin yuvana geldik. Senin yerine geldik. Gel bakalım hadi. Hadi gel. Heh. Bak şimdi hoppala. <laughs> Aslanım. Geldik. Çok özlemiş burayı. Senin adın Alaş. Senin adın Alaş. Kemal abinin çok sevdiği köpeği Alaş. Senin adını Alaş koyuyorum arkadaşlar. Ya işte e, bize diyorsunuz ya bazen işte köpekleri azalt. İşte biz bunun mücadelesini veriyoruz arkadaşlar. Bakın işte bugün gördünüz şu hayvanın ağlamasını, işte bu, bu hayvanın e, oradaki e, şeyini gördünüz. Yapamıyoruz. Açık söyleyelim. Biz e, hala tüccar olamadık arkadaşlar. Biz hala gönlümüzdeki hayvan sevgisini devam ettiriyoruz. Ben bazen videolarımda söylüyorum ya, bazı arkadaşlara böyle sistemde bulunuyorum. E, hayvansever olduklarını söylüyorlar. Ben birçoğunun hayvansever olduklarına inanmıyorum. Onlar parayı seviyorlar bence. E, hayvansever gibi görünüyorlar. Hayvansever gibi görünsünler ki işleri gitsin, devam etsin. Öyle işte dümenden hayvansever gibi görünüyorlar. Kimse kusura bakmasın. Çünkü ben izliyorum, ona onu getiriyorlar, onu götürüyorlar. O geldi arkadaşlar, dostlarım işte olmadı. İşte geri gönderdi falan. Biz bunların mücadelesini veriyoruz burada arkadaşlar. Ya bugün konusu gelmişken söylüyorum. Ben bunların konusu gelmediği günlerde de söyledim sizlere. Ee, ben inanmıyorum. Onların hayvansever falan olduklarını düşünmüyorum. Onlar öyle görün- görünüyorlar. Öyle yürütüyorlar işlerini. Biz yani e, burada bunların işte mücadelesini veriyoruz. Ben, annem, babam e, hep e, bu şekilde başladık. Bu şekilde devam ediyoruz. Hani e, yarın öbür gün Allah e, Allah'ın karşısına çıktığımız zaman Allah bize ne kadar paranız var demeyecek. Sen ne yaptın diyecek dünyada. Neler yaptın onlara bakacak. Can gel bakayım buraya. Aslan. Ya bak bu da bir yandan iyi oldu biliyor musun? Hem bana da alışmış oldun. Eşeklik yapma lan gene. <laughs> Şerefsiz seni. Neyse getirdik. Hayırlı olsun bakalım. Onun öyle istedi, biz de öyle yaptık. Kardeşinin yanına geldi. Ya o kardeş dediğim birbirine ama Aşil ya. Ya oğlum yapma bak, ona verdim ya. Aşil. Çok sertsin ya. Aynı babansın ha. Fındık kardeşini getirdim. Gördün mü? Mutluluğa bak ya. Nasıl seviniyor. Tey eşek. Ne oldu, geldin mi yerine? <laughs> İki günlük özlem. Üç günlük özlem. Nasıl seviniyor ya. Hayvanın gözlerinde resmen mutluluk var. Gözleri gülüyor. Ee, şimdi arkadaşlar ee, bazen yazılıyor. Diyor ki işte kızanda köpek açılır mı? Tabii ki açılmaz. Tamam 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 tamam. Şimdi baba azap olsa açmam. Ondan sonra işte Baba paça olsa açmam. Eyvah. Ondan sonra tamam. Ee, piton olsa açmam. Sadece zaten ben bunu normalde merak ediyorum. Azap'ın tepkisi, tepkilerini merak ediyorum. Tepkilerini ölçmek için. Kimseden gizlimiz saklımız yok zaten. Ben bunu normalde de yapacaktım. Bunu videoda da yapacağız. Ee, şu an ben Azap'ın e, tipe bak. Çok sinirlendi. Şu an ben Azap'ın e, Azap'tan çekindiğini bildiğim için. O yüzden hani öyle çok kafa kafaya gelecek tipte değiller. Ee, o yüzden Gurce'yi açtım. Azat serbest. Azap'ı açtım. Dün Azap içerideydi. Azat dışarıdaydı. Ee, bakacağız. Ben sadece Azap'ın tepkilerini merak ediyorum. Onu görmek istiyorum. Sakin Yıldız, hemen dalıyorsun. Ya şu, şu kısma bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Tep tepkilere bakmak istiyorum. Azap'ın duruşuna, Azat'ın ne yapacağına bakmak istiyorum. Çok sinirli. Acayip sinirlendi arkadaşlar. Azat bırakmaz. Bu arada Gurce'yi görüyor musunuz? Gurce'deki kaliteyi görüyor musunuz? Kızım var ya, aslan. Gurcem aslan. Son. Son çiftleşmesi bu. Yani normalde Gurce'yi çiftleştirmeyecektim arkadaşlar. Ama Yaman olayını biliyorsunuz. Yaman, Yaman, Yaman. Ya ah, Yaman ah. Gurcem'i görüyorsunuz değil mi? Tipi. Yok ya, Azat bırakmaz. İmkanı yok arkadaşlar. Şu an yani keşke e, keşke hani biz burada şimdi Paşa'yla işte Azap'la hani görüyoruz ya, vallahi keşke şu anda başka bir köpek burada olsaydı onu da izleseydik. Ya şu an burada Azat'ın mekanında başka bir köpek yani getirseydiler. Hadi şimdi belki abartayım ya, istediklerini getirsinler diyeceğim de hadi o kadar şey yapmayalım, böyle şımarık hareketlerle bulunmayalım. Yani emin olun arkadaşlar, Azat ya ölür ya öldürür. Ben o kadar söylüyorum. Yani şu an tabii getiremeyiz. <laughs> Yani vallahi yani böyle bir durum olsa desin biri yazsın bana, desin ki ben getireceğim. Buraya getireceğiz. Tamam mı? Çiftliğe. Ben getireceğim. Bir kızan da bırakalım Azat'la. Abi bir bırakalım bakalım ne oluyor. <laughs> Vallahi diyorum ben Azat'a o kadar güveniyorum. Azat manyak arkadaşlar. Deli. Azat, ben boşuna uncuların karabaşı demiyorum. Ya Azat bugün var ya meydanlarda olsaydı vallahi billahi diyorum isim yapmış bir hayvandı. Bak yemin ederim size. Azat sıkıntı bir köpek. Ha şu an keşke bir duru öyle bir pozisyonumuz olsa getirsek. Ya şuradan bir kapıdan bir tane yabancı köpeği ben hepsini koyayım içeriye. Gurce ile Azat'ı şuraya bırakayım. Ya şuradan bir tanesi girsin şuraya abi. Bir girsin bakalım ne oluyor burada. Ya Azat muhtemelen yani ya ölür ya öldürür yani arkadaşlar. Ya kesinlikle yani. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Mama getirdim. Bu paça hakikaten manyak, psikopat. Bak yedirmiyor. Bak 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 bak. Dikkat edin. Bak şu an annesiyle oynuyor diye bak o gitti yemeye başladı. Bak bak bir yandan da ona bakıyor. Bak, manyak ha. Bak bak yedirmiyor bak.
Yedirmiyor, görüyor musunuz? Bak yaklaşmıyor. Bak o, bak şimdi bak iyi izleyin. Gel bakayım lan buraya <laughs> manyak sen. Bak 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 bak. Bak şimdi bak çektim bak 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 yemeye başladı. Bak bırakıyorum. Bak bırakıyorum. Bak şimdi bak. Bak bak gördünüz mü? Yedirmiyor. Deli. Manyak. Alimden zalim doğdu. Hadi buyur. Bak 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 bak. Bak. Yaklaştırmıyor, yedirmiyor. Değişik, enteresan. Bizim minik azap. <laughs> Hayır, hayır, dur. Dur, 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 dur. Onlar sen hemen gir. Hayır. Çık, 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 çık. Sen de, sen de, sen de, sen de, sen de. Dışarı. Hayır. Hayır dışarı. Ya dışarı. Abi böyle bir olay işte ya. Bak yedirmiyor. Dışarı. Gel. Gel, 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 gel. Gel dışarı. Dışarı, dışarı, dışarı. Sultan dışarı. Yavrularını yiyecek. Yavrular yiyecek. Lan minik paşa. Sen ne psikopatsın lan? Hadi ye oğlum ye, bu sana yedirmiyor ya. Delisin lan sen. Hadi ye paşam hadi. Hadi beraber yiyin bari ya. Bak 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 iyi izleyin bak bak. Deli deli bak bak. Gördünüz mü? Yedirmiyor. Ne yapalım? Suyunuz var burada. O zaman ben sizi buraya kapatayım, olur mu? Hazır madem girdiniz. Azatto. Yani belli ki bırakmayacaksın sen kimseyi buraya. Yani tahminim buraya aslan maslan gelse ona da çökersin sen. Binersin yani büyük ihtimal. Kapatıyorum kapıyı. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Azatto imkanı yok ki biri o kızana yanaşsın. Yani şimdi buradakilerle alakalı söylüyorum tabii ki. Ee, ama dediğim gibi ya şu an e, ta, sizler de tahmin edin yani arkadaşlar, dışarıdan buraya bir köpek gelse yani kızana mızana böyle bir burnunu uzatsa burada Azat neler yapar? Ee, gerçekten <laughs> tahmin etmek istemiyorum. Yani artık çilingir mi çağırırız ayırmak için, şaka yapmıyorum arkadaşlar <laughs> yani. Ondan sonra itfaiye mi çağırırız, jandarmayı mı ararız? Burada neler olur tahmin edemiyorum. Yani diyorum ya, boğar demiyorum yani, ya ölür ya öldürür yani Azat. Ya tabii kendi mekanı bir de o da var. Ama e, işte gördünüz Azap imkanı yok yanaşmasının. Yani burnunu bile uzatamadı. Normal. Buranın kralı o şu anda. Lideri o. Evet onları kapattım oraya. Ee, şu anda bunlar dışarıdalar.
Ki Azatoğlu. Anneler ayrı. Babalar bir. Azat gidiyor gidiyor arkadaşlar. Töredikçe törüyor. Ama hakikaten güzel yavrular da veriyor Azat. Yani Azat gerçekten çok iyi bir köpek. Hem damızlığı hem kendisi hem tipi şekli. Bugün harika yavrular veriyor. Aşilimizdeki duruma bakıyorum. Hem sizler de görün. Yani sanki çok az böyle bir yüzde on falan bir düzelme var gibi. Ama çok da olduğunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Yarınki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.